Kamu ve özel hukuku dersine hoş geldiniz. Bu dersimizin konusu, özel hukukun diğer hukuk dallarından farkı. Özel hukukun diğer hukuk dallarından farkı. Özel hukuk kamu hukuku ayrımı, hukukun temel ayrımlarından biri olmakla beraber artık eski önemini yitirmiştir, günümüzde sadece eğitim amacıyla kullanılmaktadır. Kamu hukuku ve özel hukuk ayrımının esası nedir? Bu ayrımda esas olan, kamu hukukunun aksine özel hukukta, tarafların serbest iradeleri ile eşitlik ilkesi esasları içinde hukuki ilişkiye girmeleridir. Kamu hukukunda ise ilişkinin kamusal bir yanının olması, ilişkinin eşit şartlarda olmasını engellemekte, kamu menfaati dikkate alınmaktadır. Hepimizin bildiği üzere özel hukuk çok genel anlamda kişiler arasındaki uyuşmazlıkları çözmeye yarayan kurallar ve yöntemleri içerir. Kişiler arası alacak verecek davalarının çözülmesi gibi olaylar özel hukuku ilgilendiren durumlara örnek verilebilir. Bazı uyuşmazlıklar ise hem özel hukuku hem de kamu hukukunu ilgilendiren özellikler taşımaktadır. Örneğin, iş hukuku önceleri bir özel hukuk dalı iken giderek kamu hukuku niteliğini kazanmıştır. Ağır bastıkları yanları dikkate alınarak bu tür hukuk kuralları kamu ya da özel hukuk içinde ele alınabileceği gibi karma hukuk adı altında ayrıca da incelenebilir.
Hukukun dallarını, kamu hukuku, özel hukuk ve karma hukuk olarak üçe ayırıyoruz. Kamu hukukunun alt dalları, anayasa hukuku, idare hukuku, ceza hukuku, vergi hukuku, devletler genel hukuku, yargılama hukuku ve icra iflas hukukudur. Özel hukukun alt dalları ise, medeni hukuk, ticaret hukuku ve devletler özel hukukudur. Özel hukukun dalları. Son yıllarda çağdaş insan ilişkilerinin daha karmaşık bir içeriğe sahip olması, insana verilen değerin artması, onun korunmasına yönelik çabaları her geçen gün daha da artırmaktadır. Bu sebeple söz konusu hakların korunmasını taraflardan bekleme imkanı azalmıştır. O nedenle de koruma, kamu gücü kullanarak sağlanmaya çalışılmaktadır. Kamu gücü, hakların korunmasında değişik araçlara sahiptir. Hakların korunmasında kolluk kuvvetlerinden yararlanılabileceği gibi, koruyucu hükümlerle de toplumun davranışlarına sınırlamalar getirilebilir. Bu durum özel hukukunun gerekliliğini ve önemini gözler önüne sermektedir. Bu bağlamda özel hukuku, medeni hukuk, ticaret hukuku ve devletler özel hukuku olmak üzere üç bölüme ayırabiliriz. Özel hukukun üç alt dalı vardır. Bunlar, medeni hukuk, ticaret hukuku ve devletler özel hukukudur. Medeni hukuk kendi içerisinde kişiler hukuku, aile hukuku, borçlar hukuku, eşya hukuku, miras hukuku diye beş bölüme ayrılır.
Medeni hukuk. Medeni hukuk, özel hukukun en geniş ve en önemli dalıdır. Medeni hukuk, kişilerin toplum içinde yaşaması bakımından bir hüküm ve değer ifade eden bütün eylem ve davranışlarını, işlem ve ilişkilerini düzenleyen hukuk kurallarının bütünüdür. Medeni hukuk, özel hukukun en önemli ve en geniş alanını kapsar, dolayısıyla temelini oluşturur denilebilir. Medeni kanunun başlangıç bölümünde genel ilkeler yazılıdır. Kanun, sözüyle ve özüyle uygulanır. Kanunda boşluk varsa kendini yasa koyucu gibi görür ve kural koyabilir. Yasalar güven ve dürüstlük ilkesine göre işler. Hakkın kötüye kullanılmasını hukuk korumaz. Bir hak ilişkisini bilmemek iyi niyetliliktir. Ancak bir hakka engel bir eksikliği bilmek kötü niyetliliktir. İyi niyeti kanıtlamaya gerek yoktur. Yargıcın takdir yetkisi vardır ve bu yetkiyi adil olarak kullanır. Herkes kendi iddiasını kanıtlamayla mükelleftir. Medeni hukukun temel ilkeleri şunlardır: dürüst davranma, iyi niyet, hakimin takdir yetkisi, borçların genel kurallarının uygulanması, ispat kuralları. Medeni hukukla ilgisi olmayan bir kişiyi düşünmek mümkün değildir. Kişi daha doğduğu anda, hatta doğumundan önce ana rahmine düşmesiyle medeni hukukun düzenleme alanına girer. Bir kişinin doğumundan ölümüne kadar geçen sürede kurduğu ilişkilerin, yaptığı işlemlerin büyük bir kısmı medeni hukukun kapsamı içerisindedir. Kişinin doğumu, ana babasının velayeti altında büyümesi, reşit olması, bir yerde oturması, nişanlanması, evlenmesi, eşiyle ilişkileri, araba, ev sahibi olması, kişinin ölmesi hep medeni hukuk ilişkisidir. Kişinin medeni hukuk ile bağlantısı öldükten sonra bile bir süre devam eder. Mirasının nasıl ve kimler arasında paylaşılacağı yine medeni hukukun konusuna girer. Türkiye'de medeni hukuk kuralları önce bin dokuz yüz yirmi altı tarihli Türk Medeni Kanunu ile düzenlenmiş, daha sonra bu kanunun yerine yirmi iki Kasım iki bin bir tarihinde yeni Türk Medeni Kanunu kabul edilmiştir. Medeni hukuk oldukça kapsamlıdır. O nedenle medeni hukuk, kendi içinde alt dallara ayrılır. Kişiler hukuku. Hukukta hak ve borç altına girebilen varlıklara kişi denir. Kişiler, gerçek kişiler ve tüzel kişiler olarak ikiye ayrılır. Gerçek kişiler için, kişiliğin başlangıcı ve sonu, hak ehliyeti, fiil ehliyeti, hısımlık, ikametgah, kişilik haklarının korunması konuları hükme bağlanmıştır. Gerçek kişiler, sadece insanlardan ibarettir. Belli bir amacı gerçekleştirmek için bir kısım insanların bir araya gelip faaliyetlerini ve bir kısım mallarını bu amaç için tahsis etmeleriyle ortaya çıkan ve kendisini meydana getiren kişilerden ayrı ve bağımsız oldukları kabul edilen varlıklara tüzel kişi denir. Tüzel kişinin hukukta mevcut olan çeşitleri, kamu hukuku tüzel kişileri ve özel hukuk tüzel kişileridir.
Kişiler hukukunda bir takım ilkeler yer alır. Bunlar, kişilerin eşitliği ilkesi, kişiliğin korunması ilkesi ve özgürlük ilkesidir. Aile hukuku. Aile hukuku, kişinin içinde bulunduğu ve aile denen topluluğun üyeleriyle olan ilişkilerini düzenleyen medeni hukukun dalıdır. Aile kavramı üç farklı anlamda düzenlenmiştir. Dar anlamda aile, karı kocadan meydana gelen topluluktur. Geniş anlamda aile, karı koca ve çocuklardan meydana gelen topluluktur. En geniş anlamda aile, ev reisinin otoritesine tabi olarak aynı çatı altında yaşayan kimselerden meydana gelmiş insan topluluğudur. Bu aile kavramına aynı çatı altında yaşayan kan ve kayın hısımlar, uşak, çırak, bahçıvan ve benzeri değildir. Aile hukukunda geçerli olan bazı ilkeler vardır. Bunlar, birlik ilkesi, süreklilik ilkesi, zayıfların korunması ilkesi, düzenleme serbestisinin bulunmaması ilkesi, devletin müdahalesi ilkesi ve eşitlik ilkesidir. Türk Medeni Kanunu'nda aile hukuku düzenlemesi, aşağıdaki başlıklar üzerine oturtulmuştur. Birinci kısım, evlilik, nişanlanma, evlenme, boşanma, evliliğin genel hükümleri, eşler arasındaki mal rejimi. İkinci kısım, hısımlık, soybağının kurulması ve aile. Üçüncü kısım, vesayet düzeni, vesayetin yürütülmesi ve vesayetin sona ermesi.
Yeni bir derste yine görüşmek üzere.